Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Diktatör serimizin üçüncü bölümünü atmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün Jön Türkler devletin başına geçseydi neler olurdu videosunu yapacağız dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Suriye'yi kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki sekiz milyon altı yüz otuz altı bin nüfusumuz varken iki milyon beş yüz yirmi bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke sınırım standart kurumları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni yirmi bindik ve hızlı bir şekilde yirmi iki bin aboneye doğru da ilerlemiş durumdayız. Hedefimiz otuz bin abone. Oraya da inşallah en yakın sürede varacağımızı düşünüyorum. Şimdi buradan ordu teknolojimizi de verdikten sonra burayı kapatalım. Arkadaşlar şimdi bana sorabilirsiniz. Neden böyle bir senaryo? Hemen sizlere açıklayayım. Öncelikle e, görüyorsunuz ki yeni Türkiye hükümeti olarak Jön Türkler başa geçmiş ve isimsiz vekil aracıyla bu tane devlet kurmuş durumdalar. Daha sonrasında bir tek de vasalları var ve Türk konsolosluğu toprağı da tam olarak burada. E, Amerika'nın parçalandığını zaten görebilirsiniz. Çünkü Sovyetler Birliği'ne karşı savaşı kaybetmiş durumda. Yani Soğuk Savaş Savaşı'nı. Ve burada bir tek de bizim e, vasalımız var. Türk konsolosluğu toprağı. Şimdi sizlere Notepad'den, yani arka plandan metin belgesinden e, hikayeyi anlatmaya çalışacağım dostlar. Hemen şu alt tab yapıyorum ve mesajımızı okuyorum. Soğuk Savaş Sovyetler Birliği kazandı. Türkiye'nin komünist olma gibi bir amacı yok ama mecbur kaldı. Amerika parça halinde bu durum modern dünyanın akıllı, genç, bilgili yeni Jön Türkleri için çok büyük bir fırsattı. Çünkü senelerdir bunun hayalini kuran Türkler eski güçlerine kavuşabilecekleri umuduyla bu gençleri çok büyük bir özenle yetiştirdi. Ve şimdi onları kullanma zamanı. Amaç Amerika'yı tamamen himayemiz altına alıp Doğu bloğundan sonsuza dek ayrılmak. Bizim gibi bir e, bu krizi fırsata dönüştürmek isteyen birçok devlet de en iyi yetiştirdikleri gençleri Amerika'ya gönderdi. Amerika'yı paylaşmak gibi bir hedefimiz yok. Amerika e, Türkleşmeli, bu gücü bu sefer batıya bırakmayı bırakamayız. Yeni Türkiye adı verilen Amerika'daki eyaletimizin amacı Amerika'ya formladıktan sonra Türkiye coğrafyasını kaybetmeden Balkanlara, Afrika'ya ve e, doğuya açılabildiği kadar açılıp ekonomisini, nüfusunu ve refahını arta çıkartmak. Haydi Jön Türkler, bu başarılı olmak için son şansınız, başarılı olamazsınız. Bu Türk ulusunu bu bir koca geçmişin toprağa gömülmesi demek. Sizin inancımız sonsuz, evlatlarımız e, bak burada da gönderme yapıyor. Gidin gösterin ecdadın torununa gücünü. Evet, e, şimdi dilerseniz oyunumuza yavaştan geçelim. Sizlere anlattığım gibi arkadaşlar bakın burada e, Türk konsolosluğu var. Az önce metinde okuduğum gibi. Aynı şekilde de yeni Türk e, hükü-, hükümeti var burada da. Şimdi bizim hedefimiz neymiş? Bizim hedefimiz Amerika'yı toparlamak. O yüzden Amerika'yı toparlamak için buradaki Suriye, Yunanistan, Bulgaristan, Irak gibi devletleri topraklarımıza katabilir veya da direkt olarak Amerika'ya gidebiliriz. Ama şöyle bir ekonomilerine bakacak olursak arkadaşlar hiç güvenilir durmuyor gerçekten. Ee, bakın Kaliforniya'nın altı yüz altmış dokuz bin ekonomisi var. Virgin, Virginia'nın iki yüz altmış beş bin, Batı Virginia'nın üç yüz kırk beş bin ve en düşükleri ise Amerika Birleşik Devletleri, o da üç yüz yirmi altı bin ekonomiye sahip. Bizim burada vasalımız ise şu şekilde göstereyim, otuz sekiz bin. Yani bizim vasalımız çok güçsüz bunlara göre. O yüzden biz buradan topladığımız ekonomiyle vasalımıza yardımlar yapacağız dostlar. E, bu arada Enver Paşa'nın hazırlattığı bayrak bu da, görüyorsunuz ki Jön Türk bayrağı.
İsimsiz vekili o, neden yaptığımı sorabilirsiniz arkadaşlar. O zaman e, Enver Paşa'nın soyu biliyorsunuz ki yani bin dokuz yüz doksan üçlerde mi ne bitti. O yüzden bu şekilde kaldı. E, bu arada Doğu Almanya vardı biliyorsunuz ki burada. Almanya artık oldu. Biraz sonra Sovyetler Birliği dağılabilir. Onu da zaten sizlere göstereceğim. Eğer dağılmazsa da sağlık olsun. Şimdi öncelikle hemen askerlerimizi basıyorum. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında bu modun linki var. Eğer isterseniz oradan modu da indirip oyunuza ekleyebilirsiniz. Telefon ve bilgisayar için uyumludur dostlarım. Ee, biliyorsunuz en gelişmiş modun mobil versiyonu yok ama artık var arkadaşlar. Aşağıdan bakın Addon Plus modunu indirirseniz buna benzer bir haritayı indirmiş olacaksınız zaten otomatikman. Onu da söylediğime göre yavaştan şu Suriye fethimizi başlatabiliriz. Bu arada indirmek için kanala abone olmanız gerekiyor. Daha sonrasında random bir doğum tarihi sağlayarak otomatikman tüm modları indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, Suriye'nin üç yüz otuz bir bin ekonomisi varmış. Bize bir pek fazla dokunmaz gibi. İlk önce bir tolerans göstereceğim. Bakalım askerleri bir görelim. Evet arkadaşlar, hiçbir bloğumuzu yıkamadı görüyorsunuz ki. Şimdi sıra bizde. Hızlı bir şekilde girelim ve buralardan çıkalım. Alıyorum abi. Arkadaşlar yorumlara baktım. Bir tane arkadaş demiş ki e, abi Twitch yayınları ne zaman başlayacaksın? Arkadaşlar Twitch yayınlarına e, başlamayı düşünmüyorum. Sebebi e, biliyorsunuz orada bayağı bir olaylar döndü. O yüzden girmemek daha mantıklı. YouTube'dan ilerleriz biz güzel bir şekilde. Şimdi öncelikle Suriye'nin yarısını aldık. Bayağı iyi hatta. E, buraları da şöyle bir toparlayacağım. Güzel. Al bakalım. Daha sonrasında bunlar da buraya gidiyor ve hızlı bir şekilde buradan ayrılıyoruz. Suriye'yi yıkmak kolaydı ya. Beklemiyordum yani bu kadar. Asker de şuraya dağıtayım ki kaçamasın. Daha sonrasında tüm askerlerimizi şöyle bir toparlayalım. Gel abi, sen buraya geliyorsun. Sen de buraya geliyorsun. Tamam. iki yüz kırk sekiz bin dört yüz doksan binlik askerimi direkt olarak Ankara'ya hemen getirelim ve daha sonrasında buradan barış müzakerelerimizi halletmeye başlayabiliriz. Öncelikle Suriye'nin prestijim zaten yeteceği için hepsini almış bulunmaktayım görüyorsunuz ki dostlar. Şu şekilde askerlerimi çekiyorum ve asimilasyonumuzu yapmaya başlıyorum. Ee, buraları da şöyle halledelim. Güzel. Tamamdır. Diplomasimizi yeniden kontrol edelim. Görüyorsunuz ki iki milyon üç yüz binden iki milyon yedi yüz altmış üç bine kadar çıktı. Şimdi hedefimiz Yunanistan. Yunanistan hemen topraklarımıza katacağım. Biraz sonra zaten Sovyetler Birliği inşallah yıkılır. Onu da sizlere göstermiş olurum bu sayede. Ee, şuradan askerlerimizi basalım. Çok güzel. Bunu da basıyorum. Tamam. Diplomasi, savaş ilan et. dört yüz on sekiz bin ekonomisi varmış bu arada. Biraz dikkatli olmak da fayda var. Zaten sizlere her bölüm söylüyorum. Eğer Yunanistan'da savaşa girersem. Yunanistan buradan asker getirmez arkadaşlar. Buradan bu şekilde buralara e, Trakya falan hep sürekli çıkarmalar atar. Bakın buraya ben Trakya ekledim. Çok güzel görünüyor bence. Aleksandropol'ü kaldıramadım. Ama Trakya'yı eklemeye başardım. Güzel oldu. Şimdi kendisi görüyorsunuz ki arkadaşlar çıkarmalar deniyor ama bir yere kadar dostum. Sonrasında zaten ben kazanacağım. Yunanistan yıkmak çok kolay ya. kırk iki bin askeri şu şekilde dağıtıyorum. Son, büyük ihtimal şu an son bir kez ordu hazırlıyor olabilir. Veya da ordusu bitmiş olabilir. Çünkü en son bana otuz bin askerle bir çıkarma yaptı. Bir daha da görmedik. Galiba tüm askeri oydu. Evet, ne oluyor?
Arkadaşlar bu arada sizlere şöyle bir rehber yapmamı isteyebilir misiniz? E, ister misiniz bilmiyorum ama şu şekilde bakın. Gizemli gizemli şeyler var burada. E, özel mülkler gibi ya da özel güzellikler diyelim. E, bunlardan nasıl eklendiğini isterseniz rehber videosunu anlatabilirim dostlar. Eğer isterseniz tabii ki de. Mesela e, Cebeli Tarık normalde bu hani boğaz olur ya. Buraya bir tane boğaz simgesi falan ekleyebilirsiniz normal şartlarda. İsterseniz öyle bir rehber videosu yapabilirim. E, oynadan başlıkta şöyle olur. E, oyuna boğazlar ekledim. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Yani yapabilirim. Kolay bir şey. Öğrendim yani. Daha fazlasından e, özel liman inşa edeceğim buraya. Tamam. Buradan askerleri dağıtıyorum. Önce Girit'e, sonra da Rodos'a çıkalım. Girit zaten Girit bizde lan. Ben Rodos'a çıktım. Evet. Şimdi daha fazladan buraya da bir tek daha özel liman inşa edeceğim ki hızlı bir şekilde artık Amerika fethine başlayabilirim. Askerler gelsin. Bayağı bir ekonomi topladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu ekonomi sayesinde rahat bir şekilde artık gidip gelebiliriz. E, askerleri şu İstanbul'a toplayalım. Bu arada İstanbul'un başkent olmasını söylüyordu bana notlarda. O yüzden İstanbul'un başkent yapalım. Sovyetler Birliği savaşı kazandığı için biz e, komünist olduk. Vay anasını. Bir tane daha Yunanistan toprağı var ama onu göremediğim için barış yapacağım ben. Yunanistan gel bakalım. Tamam. Şimdi iki yüz seksen bir bin üç yüz yirmi askerimiz var görüyorsunuz ki dostlar ve ben bu askerleri biraz daha arttırarak artık Amerika seferine yavaştan çıkmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Zaten Amerika'da da bir tane vasal toprağımız olduğu için denizden çıkarma yaptığımız zaman askerleri falan görüyorlar biliyorsunuz ki ama Amerika'nın e, vasal toprağımızdan çıkarma yaptığımızda hiçbir şey göremeyecekler ve bu da bizim işimize gelecek. Şimdi ben askerlere basalım biraz. Şu şekilde askerler basıyorum. E, gel bakalım. Tamam. Hatta bunu da şöyle yüz yedi bin yapalım. Görüyorsunuz ki arkadaşlar beş yüz binlik ordu hazırladım. Hatta bir milyona kadar çıkartabilir miyim bu orduyu bilmiyorum ama çıkartırsam çok cool olur abi ya. Biraz asker basalım. Ee, bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada kanala katılan arkadaşlara ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum. Bize maddi olarak destekte bulunduğunuz için. Ee, yani zaten sizlere biliyorsunuz Instagram'dan mesaj atmanız takdirinde sizlere direkt olarak modları, senaryoyu hepsini vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Eğer bir katıl üyesiyseniz hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Direkt Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Şimdi altı yüz yirmi bir binlik ordu hazırladım. altı yüz yirmi bir binlik ordumu hemen Amerika'nın e, bulunan konsolosluğumuza çekeceğim. Evet. Bak bunlar savaşa giriyor. Şimdi ben bu savaşa el atacağım. Şimdi arkadaşlar aralarındaki en büyük devlet olan X sekiz yüz altmış üç bin olan Washington D C. Ben buna savaş açıyorum. Büyük ihtimal beni yenemez zaten. Yani ben bu kadar ekonomiye bu kadar asker bastım. Sen ne kadar basacaksın acaba? Şimdi e, buraları alıyorum. Diğer devletler de gelmeden benim buraları toplamam daha doğru olacak. E, Rusya daha kaçta kuruldu Rusya? bin dokuz yüz doksan bir mi doksan üç mü?
Neyse. Öğrenmiş olacağız biraz sonra. Eğer eklediyse tabii yapımcı. Yani arkadaşlar bu arada eventler farklı senaryonun. Ee, ben bu senaryoyu sadece uyarlama yaptım. Haberiniz olsun. Ee, yani Almanya'nın falan dönüşüm var ya, onları ben eklemedim. Yani söyleyeyim anında. Ben sadece Jön Türkleri ve şu şeyler ekledim. Bir de isimsiz vekil denen bir tane şahıs vardı ya, onu ekledim. Askerleri dağıtıyorum. Bunlar buraya. Bugün Diktatör serimizin dördüncü bölümü gelecek ama bu video bir saat içinde veya bir buçuk saat içinde bin izlenme geçerse dostlar. Haberiniz olsun. Yani bunu her videomda söylüyorum. Biliyorum, e, şu an izleyen kişi sizi nasıl bin izlenme geçtirebilir onu da sorabilirsiniz. Yani bu zamandan zamana aklınıza yatacak ve daha sonrasında otomatikman anlayacaksınız. Ben şu an sizleri yeni bir düzene hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle baktığınız takdirde alttaki Kaliforniya savaşmayı bilmediği için garip garip yerlerden toprak çıkıyor. Görüyor musun? Mesela bak bundan bahsediyorum. Benim burada iki yüz beş binlik ordum var. Bunlar buraya gidecek. Ya sekiz yüz bin ekonomisi var da güzel ama e, burası Kanada'ymış zaten. Abo arkadaşlar. Az bekleyelim. Bak onlar toprakların e, gitmesini bekliyorum. Evet bak gördünüz mü arkadaşlar? Yeni kapı açıldı hemen. Hemen buralara askerleri dağıtacağım. Washington D C aradan yok olduğu zaman bilin ki bu savaş... Abi her yere asker yolladım lan. Arkadaşlar hiçbir şeyle uğraşmamıza gerek yok. Bakın. Bizim çocuklar gidecektir. Görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyorum. Üçü de bak bu hizadan gidiyor. Çok güzel oldu lan. Evet buraları alalım. Çok güzel. Şuradan bir asker geldi. O askerleri geri evine yolluyorum. Ah be Amerika. Sen soğuk savaşı kaybedecek devlet miydin ya? Gel bakayım buraları da alalım şu şekilde. Evet koskocaman Washington D C darma duman ettik. Şurayı da alabilseydik iyiydi de. E, neyse. Orası da almayalım artık. Buradan barış müzakerelerimizi yapacağım. Ben şu an topraklarımızı birleştirdiğimize şükrediyordum ki, e, lanet olsun ve prestij yetmiyor. Neden yetmiyor bu prestijimiz? Şöyle ben bir ha-, hakaret et. E, buna da hakaret et yapacağım. İhlak talebi. Direkt ihlak yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz ki Amerika yavaş yavaş girişimizi başlattık. E, tabii ki bu girişimiz daha eskimeyecek. Şimdi arkadaşlar burada Allah'tan bir konsolosluğumuz var. Ki ben de ben şu konsolosluğu askerlerimizi toparlayayım. Ve buranın asimilasyonunu giderip diğer devletlere savaş açmaya hazırlanmaya başlayalım. E, bakalım kaç ordu kaybı kaybetmişiz. Ben normalde altı yüz yetmiş bir bin orduyla mı ne gelmiştim? Biraz sonra topladığımız ordu sayısından zaten ne kadar ordu kay- kaybettiğimizi de görmüş olacağız.
yedi yüz abi bu yetmiş bir bin askeri direkt çekiyorum. Evet arkadaşlar. Yani yüz binlik yakın ordu kaybetmişim. Bu kötü bir haber. Yok, kaybetmemişim. Bak burada da ordu var. Evet. Şimdi bunları şuraya çekiyorum. Hadi abi hızlı hızlı hızlı. Bize bir devlet... Nasıl ya? Dayı barış yapabilir miyiz? Mısır. Bak şu an Amerika'yı kolonize etmeye çalışıyorum. Beni bir salın. Şimdi buradan hemen asimilasyonumuzu yapıyorum. Asimilasyon her şeyden önemlidir. Yani ben burayı benimsi yapmışım bu arada ismini. E, isterseniz sizler de yapabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında dil dosyaları da mevcut. Arkadaşlar oyunda değiştirmek istediğiniz her şeyi ekledim. Açıklama kısmındaki ilk linke bakın. İlk link var orada. Link T R ile başlıyor. Ona tıklarsanız e, herhangi bir reklam kısaltma sitesi falan değildir. Orada bir sürü buton var. O butonların üzerinde yazan isimleri okursanız eğer neyin ne olduğunu zaten rahat bir şekilde anlarsınız. Mesela orada sonda A P K yazan şeyler telefon için uyumlu ya da mobil yazanlar için zaten telefonu otomatikman anlay-, anlayınız diye öyle yaptım. E, ya da, e, şu şekilde de örnek verebilirim. Bilgisayar yazanlar sonunda da bilgisayar yazıyor. Ama oyun içi değiştirme dosyalarında direkt ya-, ana dosya yazdığı için onları o şekilde anlayın diye yaptım. Gidin bir bakın. Bak gerçekten diyorum. Pişman olmazsınız. Evet şimdi buranın asimilasyonlarının tamamlandığını düşünüyorum ben. O yüzden askerleri şu şekilde dağıtacağım. Amerika'yı tek atabilir miyim acaba, e, diye düşünüyorum ama bence alırız ya. Bak bu benim savaş taktiği. Şu şekilde bunlar buraya. Tamam. Amerika, aa, bak bu olmadı. Arka tarafta toprağımızın olduğunu bilmiyordum sevgili Amerika. Evet neyse, senin şu toprakları alayım ben be. Buradan asker çıkıyor mu? Çıkıyor, güzel. İyi asker, yani asimilasyonları yeni yapmama rağmen asker çıkartabiliyorsak bu bizim için gerçekten güzel bir maruz sebep. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Belki şu an Rusya gel, evet gelmiş artık. Rusya bin dokuz yüz doksan üçte kurulmuş. Güzel. Evet, şu an Stalin dayım mezarında ta iki, kırk, otuz, seksen do-, tane takla attı. Evet, Amerika Birleşik Devletleri yine bildiğiniz gibi arkadaşlar güçsüz güçsüz kalınca etrafa ordu saçan bir devlet. Ee, yani bu şeyi yok etmemiz lazım. Bu bloğu kırmamız lazım. Az önce sizlere metinden okuduğum metin belge vardı ya arkadaşlar. Hani okumuştum Jön Türkler hakkında. O belge, e, biz yani forum sitesinde bir arkadaş tarafından yazılmış. Ben de onu sizlere okudum. Çünkü hoşuma gitti. Güzeldi. Gerçekten güzel bir hikaye durmuş. Ellerine sağlık kardeşim sana buradan eğer izliyorsan sen de. Ee, sizin de böyle senaryolarınız varsa web sitemizde paylaşın. Para da kazanabiliyorsunuz a-, aynı şekilde. En azından bir amacımız olur dostlar. Şöyle. Evet, burada küçük bir beş binlik ordu var.
Allah'ım sana şükür. Ne çok ordu çıkıyor ya. Evet, çok güzel. Hızlı bir şekilde vardık buralara da. dokuz yüz doksan iki askeri de buraya dağıtıyorum. Amerika'nın da buradaki bloğunu kıralım ve yavaştan şöyle alalım abi. dokuz yüz doksan iki, üç yüz yirmi üç. Şuraya da ordu dağıtayım ki kaçamasın. Bak mantığa bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya ben ileri dönüşlü bir komutanım ya. Yemin ediyorum ileri dönüşlü bir komutanım bak. Evet şimdi. Ne olur ne olmaz ya şuraya da ordu çekeyim de. Ben size ne dedim? Görüyor musunuz? Nasıl rahat alıyorum? Evet, koskocaman Amerika Birleşik Devletleri'ni tam olarak yıkmasak da yüzde doksan birlik kısmını almış durumdayız. Büyük ihtimal adalara yerleştiler. Adalarda da yaşamaya devam edebilirler. Sevgili Trump ve Joe Biden, e, ikilisi. Biraz biliyorsunuz biraz sonra Joe, biraz sonra değil de yani iki bin on dokuzda falan Joe Biden gelecek. O zamana kadar bekleriz biz de. iki bin yirmi. Çekelim askerlerimizi. Çok güzel. seksen bir bin askeri de direkt, e, bizim konsolosluğa çekeceğim. Geç abi, geç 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 geç. Konsolosluğa niye asker toplamak bu kadar zor ya? Evet, Amerika, e, Meksika Kanada'ya çıkarma attı. Evet, yeni Türkiye hükümeti olarak gerçekten çok güzel bir işe imza attık ve şu an Amerika'yı yavaş yavaş himayemizin altına alıyoruz dostlar. E, tabii daha fazlasını yapmamız lazım ama, e, şuradan asimilasyonumuzu halledeceğim. Evet, şimdi görüyorsunuz sadece bunlar kaldı. Ama çok toprağımız var ve saatimiz on beşi yirmi yedi geçiyor. Benim sizde bu videoyu yetiştirmem bayağı uzun sürecek. Ha, belki şöyle bir taktik yapabilirsem. Evet, vasallaştırmamı kabul ettiler. Bu da kabul etti. Özgürlük arzularını yükseltmesinler diye şöyle vergi almayacağım onlardan. Ki ama çok hızlı yükseltiyorlar, lanet olsun. Kaliforniya da belki kabul eder. Beni seviyor ama. Şöyle bakalım. Ultimatum, vasallaştırma. Bak dayı senden güçlüyüm. Ki kabul etti mi etti. Ma abi sen ne, sen ne kral adamsın ya. Türk konsolosluğundan da toprak masada para alalım ama şeyden almayalım. Ee, şimdi biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Özgürlüğü çok hızlı ge- geliştiriyorlar, lanet olsun. Dayanamıyoruz. Bu adam göçebe mi? Niye sen göçebesin? Ben seni şehir devleti yaptım. Ee, on üç, on iki, on bir. Hangi devlet acaba önce isyan edecek?
Ultimatum iki bir. İhlak talebi. İhlak talebi. <laughs> Özgürlük Ardından yüz otuz bir kanka. Ben seni aldım, haberin olsun. Yani adamın yedi yüz kırk bir bin ekonomisi var ve, e, çok yavaş geliştiriyor kendine. Bir de diğer devletlere bak. Adamlar saniyede toprakları. Evet. Evet dostlarım, kardeşlerim, görüyorsunuz ki Amerika'yı, e, senaryoda yazıldığı gibi amacına ulaştırdık. Türkiye olarak artık yavaştan buraya yerleştik. Ama eğer bunun devamını isterseniz biliyorsunuz ki buradan to-, gerçek coğrafyamızda terk etmemiz söyleniyordu. Mısır'ı falan da alarak burayı daha da fazla büyütebilirim. Bir sonraki bölüm tabii ki de isterseniz, istemezseniz yine, e, de ben zaten anlarım izlenmelere göre veya like durumuna göre. Ona göre farklı senaryolarda tanıtmaya çalışırım. E, İkinci Dünya Savaşı'nda Türk Devletleri'nin birleşmiş senaryo videosu gelecek. Yani serisi gelecek. Böyle beş on bölümlük bir seri yapmayı düşünüyorum. Ona da güzel bir, e, etkileşim gösterirseniz şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hedefimiz tamamlandı.